Burayı mı kırdılar abi?
Evet. Burayı kırdılar. Buradan iki üç kişi içeri girdi. Arkadaşım içeride hem darp eden oradan dışarı çıkarıp bir on beş yirmi kişi bu, burada saldırdı ona.
Her zamanki gibi prosedürümüz gereği yakıt veriyorduk. Pompaya yanaştı. Bir miktar söyledi. Miktarını girdim. Yakıtını doldurdum. Yakıtını doldurduktan sonra çöp möp yere attı. Ben de hiç nezaketen sordum. Hiç yakıştı mı diye. O da dedi temizlemek zorundasın. Ben de söyledim ki ya ayıptır niye küfür ediyorsun dememle çıkıp bana vurması bir oldu. Tartıştık o esnada içeri gir- girdim. Tabii bu tür insanlar belalı olduğu için kapıyı arkadan kilitledim. Bir baktım eşini, dostunu, çevresini on beş yirmi otuz kişi artık her neyse topladılar, geldiler. Mala zarar verdiler. İşte camımı kırdılar. Beni kapıdan içeriden çıkarttılar. Beni darp ettiler. Aa, hiçbir şey olmamış gibi tesadüf olay yerinde ambulans vardı. Beni ambulansla hastaneye kaldırdılar Şevket Yılmaz'a.
Sizin kolunuz mu kırıldı abi?
Kolum kırık, alnımda yara, sırtımda yara, her tarafımda yara işte on beş yirmi kişinin birden vurduğu gibi bizi içeriden çıkarttılar.
Şikayetçisiniz abi.
Şikayetçiyim hem maddi hem manevi.
Hı.
Cebimden cebimden param da alındı.
Kaç paranız alındı?
sekiz bin civarı tahmin ediyordum. Pa- Ondan sonra öğrendim ki sekiz bin iki yüz lira açığım var. sekiz bin iki yüz lira cebimden o esnada alınmış. Gasptan ya adam tam teşebbüs öldürmeye gelmişlerdi. on beş yirmi kişi birden vurmadı. Bu insanlığa sığmaz ki. Ben Yüce Türk adaletine güveniyorum. Her şekil onlardan, yani onları tutuklarlar gerekirse, cezalar neyse ben Yüce Türk adaletine güveniyorum.